Herkese merhabalar. Ben Ali Ronay ve Siemens'te Kontrol Sende bu hafta yeni tarifleriyle karşınızdayız. Bugünkü tarifimizde sizlere rozbif ve fırında çok güzel sebzeler yapacağız. Bunlar için ilk önce fırında sebzelerle başlayacağız. Buyurun hep beraber başlayalım. Fırında sebzeler için patatesi bir miktar ön pişirme yapıyorum. Ön pişirmede bir suyun içerisine birazcık haşlıyoruz ki fırında diğer sebzelerle beraber pişerken bunlar ve diğer sebzelerde yanma olmasın. O yüzden bunları birazcık haşladık gördüğünüz üzere. Sonra böyle küçük küçük keseceğim. Şimdi bir tane fırın tepsisi çıkartıyorum. Bu fırın tepsisinin içerisine bir miktar böyle zeytinyağını gezdirdim. Patatesleri ön haşlamasını yaparken yalnız bir şey söylemek istiyorum. Ön haşlamayı yaparken tuzlu suda ve harlı ateşte, yani o step flame'de 9'a getirmeniz lazım. Ona dikkat ediyoruz. Step flame 9, harlı ateş, tuzlu su, patatesler fokur fokur kaynayacak. Eğer yavaş yavaş kaynarsa bu sefer içerisine su çeker ve lastik gibi patates yersiniz. Onu da tabii ki istemeyeceğinizi düşünüyorum. O yüzden harlı ateşte. Bunları koyduk bu şekilde. Güzel bir yerli sarımsağımız var. Bu yerli sarımsağı ne yapacağım? Sadece şuradan şöyle keseceğim. Bak. Hastasıyız. Sarımsağı çok seviyorum. Bunu böyle bırakıyorum. Çünkü ne hale gelecek çıkınca göreceğiz. Bu patatesleri böyle açıyorum. Kabuklarından aynen. Yani şunu yaparken heyecan ve aşk böyle bir anda içine geliyor. Çünkü o patatesler çıkınca ne hale gelecek biliyorum. Sarımsak çıktığı zaman ne hale gelecek biliyorum. O da beni heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Bu da yemeğe olan aşk olsa gerek herhalde. Bir tane böyle Lollo Rosso'muz var. Bu Lollo Rosso genelde salatalarda kullanılır. Ve böyle birazcık acımtırak bir lezzeti vardır. Bu da şeye çok yakışıyor. Bu fırında sebzelere çok yakışıyor. Bunları aslında hem böyle salata gibi kullanabilirsiniz, hem de biz böyle koyacağız. Bunları böyle güzel dörtte böldüm. Onları da şimdi kullanacağız. Şöyle birazcık kenarda bekleteceğim. Çünkü en son bir marine etmek istiyorum onları. Bu bebek kabakları aldım. Bunları da fazla biliyorsunuz pişirmeyi sevmiyorum. Çünkü hafif ısırdığınız zaman hala o kıtırt kıtırt tekstürünü yakalamak isteyeceğiz. Bunları da yerleştirdik.
Bu bebek havuçlarımız var. Aynen Bugs Bunny'nin yaptığı gibi. Bunları da ortadan ikiye kesiyorum. Bunlar zaten gördüğünüz gibi çok canı yok. Fazla şey yapmaya gerek yok o yüzden onları. Bu kısımlarını da tutuyorum. Bunlar hep o benim sevdiğim topraksı lezzetleri verecek. Aa, o yenir mi? Aa, nasıl olur? Yani pancarın sapını da yiyorsak bunları da yemeyi öğreneceğiz. Ve aslında göreceksiniz, diyeceksiniz ki ne güzel. Ben hiç bunu böyle düşünmemiştim. Şu sarımsağı böyle ortaya koyacağım ki o lezzetler onun etrafında birleşsinler. Yani bu fırında sebzede yine şef sizsiniz. Yani ben böyle yapıyorum. Siz evde istiyorsanız pancar koyun. İstiyorsanız dolabınızda varsa mantarlar koyabilirsiniz. Kural, kanun yok. Yemek yapmak keyif işidir. Bakın ne güzel oldu. Yazın ayrı sebzeler, kışın ayrı sebzeler. Ona dikkat etmekte fayda var. Şimdi burayı güzel bol miktarda tuz, karabiber. Bu hafta size şu tuz karabiber karışımından da bahsetmek isterim. Bu tamamen bizim restoranlarda uyguladığımız bir karışım. Eğer 300 gram, yani 3'e 1 diye tabir edebiliyoruz. 3 ölçek tuz, 1 ölçek karabiber. Bu gayet pratik olur. Elinizin altında bu şekilde bulundurursanız çok daha hızlı bir akış sağlama şansınız olur. Şimdi radikyolar geliyor. Onları da böyle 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 böyle. Bunu önceden hazırlamamızın sebebi bu fırında pişerken biz de döneceğiz, rozbifimizi hazırlıyor olacağız. Onun için bunu önceden bu şekilde hazırlıyoruz. Birazcık sevdiğimiz aromatik otları da koyuyorum. Biberiye, taze kekik. Bunlarca ayrıca daha hoş aromalar katacak yemeğimize. Bir parça da buraya bir maydanoz yerleştireceğim. Ve biraz daha tıp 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 tıp. Bunu gayet güzel bu şekilde hazırladım. Profesyonel mutfaklarda yaptığımız gibi bu fırınlarda da aynı şekilde buharlı pişirmeyi uygulayabiliyoruz. Buharı güçlüye getiriyorum ve starta basıyorum. Yemeğin ikinci kısmı olan bonfilenin lezzetlendirilmesi kısmına geliyoruz. Bunun için bir ön hazırlığa ihtiyacım var. Ön hazırlıkta taze otlarımı alacağım. Güzel güzel doğrayacağım. Her zaman yaptığımız gibi. Bunun için taze otlarım maydanoz, mercan köşk, taze kekik ve biberiye. Bunları biliyorsunuz bu şekilde doğramaya başlıyorum.
Burada bu taze otlardan rozbifin üzerine bir katman yapacağız. Bu katmanla rozbifi katlayıp sonra fırınlıyor olacağız. Buradaki lezzetler de daha çok içerisine girip iyice lezzetlendiriyor olacak. Mercan köşkü kullanırken dikkat etmekte fayda var. Çünkü eğer fazla kullanırsanız bu sefer birazcık daha fazla acı bir lezzet alacaksınız. O yüzden kullanım miktarı çok kararında olması da fayda var. Ne çok fazla ne çok az. Yine hissettirecek kendini böyle. Bakın ne kadar maydanozumuz var. Burada sadece bir miktar maydanozun belki de 6'da 1'i kadar mercan köşk kullanıyoruz. Baharatları da, taze baharatları da doğrarken böyle küçük bir top yapmanın büyük faydası var. Özellikle bunun gibi böyle narin baharatları fazla doğramamanız lazım. Çünkü bu sefer çok böyle mıncıklayıp çok ezerseniz acıma yapacaktır ve yemekte arzu etmediğiniz acı lezzetler ortaya çıkacaktır. Taze biberiye, benim herhalde dünyadaki en favori baharatlarımdan bir tanesi. Çünkü bundaki bu koku başka hiçbir şeyde yok. Yazın o bahçelerden gelen o güzel kokular. Bakın şu baharatları katlama hareketi. Ezmiyorum. Bir başka sevdiğimiz baharat taze kekik. Bunu da geldim, ne yapacağım? Şimdi deminki gibi hop katlama. Şimdi bonfilemi alıyorum. Burada yapmış olduğumuz bu deminki tuz karışımını hatırlıyorduk. Proteinleri pişirirken muhakkak önceden iyice ne yapmamız lazım? Lezzetlendirmemiz gerekiyor bu şekilde. Ya biz bunu işte sonradan tavadan yaptıktan sonra üstüne koysak olur mu? Maalesef olmaz. Niye olmaz? Çünkü o zaman bu tuz biber karışımı güzel bir şekilde içerisine girmeyecek. Ona dikkat etmemiz lazım. Yine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Tuzu, biberi koyduk, zeytinyağını koyduk. Burada güzelce bunu ne yapmam gerekiyor? Böyle biraz geri kalanı ile beraber bunu buraya türt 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 yediriyoruz. Şimdi bonfilemizi mühürleme safhasına geçtik. Çünkü burada güzelce marine ettik. Döneceğim ve ocakta bunu pişirmeye devam edeceğim. Burada gördüğünüz üzere farklı pişirme boyutlarımız var. Ben buradaki en büyük pişirme gözünü seçiyorum. Niye? Çünkü çok daha harlı bir ateşe hakim olacağım. Ve buradaki gördüğünüz bu büyük tavayı koyduğum zaman hali hazırda diğer pişirmeleri de yapabilmek için hala yerimiz var.
Bakın, Siemens'te kontrol onda ve bende. 9'a getirdim. Çok harlı bir ateşle bu tavayı iyice ısınmasını istiyorum. Çünkü bonfileyi koyduğum zaman tava soğuyacaktır. Soğuyup suyunu bırakmaması için iyice tavanın ısınmasını şimdi bekleyeceğim. Bu bonfileyi pişirirken içerisine koyacağım biberiye ve taze kekiğimi de alıyorum ve tekrar ocağa dönüyorum. Bu Step Flame'in en büyük avantajlarından bir tanesi, eskiden bile yaptığımız en büyük hareket neydi? Devamlı eğilip bakıyorduk. Artık buna gerek kalmadı çünkü buradan arzu ettiğim gibi kontrol edebiliyorum. Burada pişirmeyi yaparken en iyi zeytinyağınızı kullanmanıza gerek yok. Ortalama bir zeytinyağı ile bu işlemi yapabilirsiniz. Çünkü en iyi zeytinyağını nerede kullanmanızı istiyoruz? Salatalarda, yemeklerin son bitirişini yaptığınızda. Ben böyle bir genel kullanım zeytinyağım var. Onu kullanıyorum. Tavaya bir miktar koydum. Hazır. Çız. Burada bir karamelizasyon oluşmasını istiyorum etrafında. Bu karamelizasyon oluştuğu ve mühürlemeyi yaptığım zaman etin suyu içerisinde kalacak. Böylece baktığın zaman daha lezzetli, daha güzel bir et yiyor olacağız. İçi de pes pembe yapacağız şimdi. Arzu ettiğimiz karamelizasyon bu efendim. Bu yavruları da atıyorum. Altını kapatıyorum ve etimi alıyorum. Eti aldım, birazcık dinlendirdim. Suyu iyice içerisine hapsolmuş vaziyette. Şimdi burada bu Dijon hardalını kullanıyorum. Siz arzu ederseniz Dijon hardalı kullanabilirsiniz. Arzu ederseniz böyle güzel taneli bir hardal da çok yakışır. Fakat tek ricam, kullanmamanız gereken tek hardal sarı Amerikan hardalı olacaktır. Yani her şeyi yapın ama onu koymayın. O zaman et bütün güzelliğini kaybedecektir. Çünkü onun lezzeti birazcık daha şekerli, birazcık daha burger ve hot doglara uygun. Niye bunu koyuyoruz? Birincisi artı bir lezzet vermek için. İkincisi bu yapmış olduğumuz taze otlar karışımını buna yapışması için. Şimdi bu yeşilliklerle de bunu güzelce kaplıyorum.
Renkleri görüyorsunuz, kokuyu maalesef alamıyorsunuz. Keşke alsanız ama ben size anlatayım, şahane. Şimdi bunu ne yapacağız? Güzelce fırına atacağız ve iç pişirme sıcaklığını gösteren probumuzu takacağız. Geçtiğimiz programlarda da hatırlarsınız, balıkta da yapmıştık. İçerisine taktığımız o prob sayesinde buradan arzu ettiğimiz sıcaklıkta güzelce pişirmesini takip edebiliyoruz. Devamlı kapağını açıp kapamanıza gerek yok. Camdan bütün pişirme işlemini takip edebiliyorsunuz. Tek tavsiyem açarken de birazcık uzaktan açmanız ki direkt bu buhara maruz kalmamanız. Çok hoş. Profesyonel mutfaklarda çok kullandığımız bu aletten size bahsetmek istiyorum. Çok da severiz çünkü bunun sayesinde pişirmek gerçekten çok kolay ve kontrol tamamen sizde oluyor. Bu prob proteinleri pişirirken iç sıcaklığını ölçmemize yarıyor. Bunu buraya takıyorum. Ve burada 3 tane sensör var. Bu 3 sensör sayesinde tamamen ortalama sıcaklığı aldığı için eğer bunu balığın bir veyahut da proteinin bir boşluğuna da denk gelse ne oluyor? Ortalamasını aldığı için sonucu kesinlikle bize doğru bir şekilde gösteriyor. Şimdi bunu etin en kalın kısmına batırıyoruz. Fırının orta tepsisinde pişirmek üzere fırına yerleştirdim. Bu iç pişirme sıcaklığında buradan ayarladıktan sonra buradan da bakın hop 55'e getiriyorum. 55'e getirdiğim zaman bir bonfilenin ortası tamamen pespembe kalacaktır. Ve önümüzdeki hafta, belki ondan sonraki hafta, belki öbür ay tekrar bir rozbif yapacağım zaman biliyorum ki bunu sadece 55 dereceye getirmem yeterli olacaktır. Bu da size ne olanağı sağlıyor? Aynı restoranlarda yapmış olduğumuz gibi bir sürekliliği de evde uygulamanızı sağlıyor. İç sıcaklığımız 55 derece, 175 derece fırınımızın sıcaklığı ve başlatıyorum. İç sıcaklığa ulaştığı zaman bizi uyaracak ve kendisi otomatikman pişirmeyi durduracak. Küçük bir hazırlıkla tarifimize devam ediyoruz. Etimiz fırından çıkmak üzere. Bu esnada bu çeri domateslerini bunları hafif tavada bayıltacağız. O tavadaki etin suyu, kekikler, lezzetler bırakmış olduğu tatlarla beraber bunları da böyle bir değerlendireceğiz.
Fırın sonlandırıldı sinyalini verdi. Ve of, bu termometreyi artık çıkartıyorum. Ve bununla beraber eti fırından alıyorum. Bırt bırt bırt. Burada bir miktar bu güzel küçük İtalyan rokalarından var. Bunlar birer küçük karabiber bombası diyebiliriz. O rokanın biberli lezzetini severseniz muhteşem bir lezzeti var. Tavamız gördüğünüz üzere etin daha önceden pişirmiş olduğumuz o lezzetli suyu ve yağı burada duruyor. Şu güzel karamelize olmuş suyu görüyoruz. Buraya sırasıyla sebzelerimi atacağım. Domatesleri koyuyorum. Birazcık çevireceğim. En sonunda rokaları ekleyeceğim. Bitişinde balzamik sirkesini vereceğim ve tabağın altına koyacağım. Üzerine de ince ince eti dilimleyeceğim birazdan. Böylelikle muhteşem lezzetler bir araya gelmiş olacak. Son olarak bu güzel ince rokaları da buraya ekliyorum. Balzamik sirkesini veriyoruz. Bu şekilde karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Profesyonel mutfaklardaki ana kurallardan bir tanesi sıcak yemek sıcak tabakta, soğuk yemek soğuk tabakta servis edilir. Bunu evde nasıl mı yapacağız? Eskiden bunu nasıl yapıyorduk? Tabakları yemekten sonra fırınlayarak yapıyorduk. Ama burada gördüğünüz üzere bu yemeği fırından çıkarttık, bu yemeği fırından çıkarttık. Fırında yer kaldı mı? Kalmadı. Burada imdadıma ne yetişiyor peki? Tabak ısıtma çekmecesi yetişiyor. Tabak ısıtma çekmecesi sayesinde aynı restoranda olduğu gibi burada da tabağımı istediğim sıcaklıkta saklama şansım oluyor. Alırken sadece dikkat etmeniz gereken şey bir mutfak bezi kullanmanız. Çünkü elinizi yakmanızı istemeyiz. Bu çekmece için planlanmış en uygun yer aslında kahve makinesinin altında yer almasıdır. Niye altında yer alıyor? Çünkü yoğun serviste akşam misafirlerinize kahve makinesinin bardaklarını da burada ısıtarak servis edebilirsiniz. Böylece küçük dokunuşlarla sizler de evde fark yaratmayı başarabilirsiniz. Hep menülerde yazar ya, roka yatağında, fırınlanmış sebzeler yatağında. İşte buyurun, o yatak burada bugün efendim. Roka yatağında çeri domatesli fırın sebzeli rozbif. Bunu direkt böyle alacağım. Şuraya koyacağım. Şimdi bu küçük sebzeleri de kenarlarına yerleştiriyor olacağım.
Malın iyisini de efendim ziyan etmiyoruz. Bakın. Oh. Sebze yatağımız hazır. Şimdi dinlenmiş olan etimi kenara aldım. Burada harika bir suyu var. O suyu ayrıca değerlendireceğim. Şimdi burada böyle verevine kesmek lazım. Yapılan yanlışlıklardan bir tanesidir bu. Herkes böyle dilim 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 keser ama verevine keserseniz suyu daha çok içinde kalacaktır. Size bir küçük bilgi daha. Bak. Her kesişte nasıl suyu çıkıyor görüyor musunuz? Şimdi ortaya yaklaştıkça daha da güzel olacak. Gördüğünüz üzere etimiz hiç suyunu kaybetmemiş. Bak, arzu ettiğimiz kırmızılık, o sulu ve güzel hepsi mevcut. Kokular zaten şahane. Evde yaptığınız zaman sizler de göreceksiniz. Bunları alıyorum. Bu yatağa yerleştiriyorum. Şefin numarası son. Bu pişirmiş olduğumuz tepsiye bir miktar daha hardal ekledim. Bu hardalı buraya böyle güzelce yediriyorum. Ve buraya son bir ince zeytinyağını ekledim. Aynen bu şekilde. Ya o çocuklar barbekü sos yiyor ya mesela. Boş ver barbekü sosu, al sana sosun kralı işte. Ve bu güzel sosu da etin üzerine bu şekilde döküp servise tamamlıyoruz. Gayet güzel, lezzetli, tat uyumu da istediğim gibi oldu. Sebzeler de böyle körpe, çok da bayılmamış. Onu hep vurgulayacağım, her hafta anlatacağım. O sebzeleri çok pişirmemeyi ve bayıltmamayı anlatacağız. Et de muhteşem, sulu sulu, çok lezzetli. Umarım sizler de bu tarifi beğenirsiniz. Bu hafta da Siemens'le Kontrol Sende de tariflerimiz bu kadar. Bir sonraki hafta yeni tariflerle görüşmek üzere. Esenlikle hoşça kalın. Bütün pişirme işlemlerini bitirdikten sonra artık temizlik çok daha kolay. Çünkü Siemens fırınımın Active Clean özelliğiyle bütün işi kendisi yapıyor. Afiyet olsun.